Devlet dairelerinde aşçılık meslek olarak geçmiyor, temizlikçi olarak geçiyor.
Halbuki en meşakkatli mesleklerden biridir.
Birçok işletmede ne kadar ağır. Bunun için dosyalar hazırladık, gidelim dedik, yapalım dedik. Kimseyle kötü olmak istemiyoruz Hülya Hanım. Niye? Niçin? Eğer sen o derneği kurduysan, o federasyonu kurduysan onların sorunlarıyla sonra atölye açalım dedik.
Ha, tam da evet.
Haşim Başkan'dı o zaman.
Evet.
Ve Yahya Başkan çok cesur ve iyi bir üstadımızdır. Bir şeyler yapmak için çok çabaladı. O gittik, konuştuk. O zaman için bir 3000 liralık masraf gerekli. Dedim ki ben eşimden alacağım onu.
Evet.
Parayı federasyon alınca ödersiniz. Ama 5 ay sonra, ama 6 ay sonra. Yani nihayetinde ben de iki çocuk okutuyorum üniversitede. Yani ama dedim bu iş olunsun, hazırlayalım raporu. İnanın Haşim Başkan daha yaşıyor. Benim telefonlarıma çıkmıyor Haşim Başkan şimdi. Korktu.